Emekli destek projemiz var. Emekli destek projemiz nedir? Emeklilerimiz en düşük emekli maaşı alan emeklilerimizi biz tespit ediyoruz. Bunları tabii kriterlerimiz var. Kriterlerimiz nedir? yetmiş yaşına gelmiş, bir işte çalışamayan, karı koca kalmışlar. Efendim bir evi var ya da yok, ya da bir aracı var ya da yok, hiç fark etmiyor. Bu insanlarımıza belki çok bir meblağ değil ama ayda iki bin liralık bir mutfak desteği veriyoruz. Bu mutfak desteğimizi verirken de hem o ailelerimizi, yaşlı ailelerimizi, emekli ailemizi ziyaret ediyoruz. Arkadaşlarla birlikte, ekip arkadaşlarımıza. Yanımızda psikologumuz oluyor. Yanımızda e, o evde eğer e, yatalak hastamız ya da ihtiyaç sahibi durumlar varsa onlar değerlendirilip e, aile ziyaretlerimiz şeklinde emekli destek projemiz de bu şekilde e, devam edecek. Önümüzdeki aydan itibaren başlatıyoruz. E, Bunun dışında kantin kartımız var. Bu da ulusal basında bile çıktı. Kantin kartta ne yapıyoruz? Kantin kart gerçekten e, önemli. Şu an üç yüz on öğrencimiz var. Bu, bu yılki e, öğrenci sayımız yedi yüz elliye çıkarmak istiyoruz. Toplam hedef e, öğrenci sayımız bin beş yüz. E, şu anda e, yedi tane daha okulumuzda bu yıl e, öğrencilerimizin okullar açıldıktan sonra kantin kartlarına, yani e, harçlıkları bizden diyoruz. Neden? E, bunun detayı da şudur. Çocuklarına harçlık veremeyen ailelerimiz var. Biz bunları tespit ediyoruz. Okullarımızda, Milli Eğitimle birlikte, kaymakamlığımızla birlikte. Çocuklarımızda geçen yıl elli lira idi. Bu, bu sene de altmış liraya çıkardık. Gerçi e, kantinlerimizdeki bir hayat pahalılığı var. İşte simitin yirmi lira olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Yani burada e, çocuklarımızın o kantinler önünde diğer arkadaşları e, kantinden alışveriş yaparken onların e, da e, alışveriş yapabilmelerini sağlamak amacıyla e, dar gelirli, dezavantajlı ailelerin çocuklarına burada harçlık bizden günde altmış liralık bir harçlık veriyoruz ve bunu da kantin kart şeklinde değerlendiriyoruz. Bu kantin kartın üzerinde de belediyemizin logosu dahi yok. Neden yok? Zengin, ihtiyaçlıya ihtiyaçsız sınıfı ayrılmasın diye, çocuklar birbirlerine orada rencide olmasınlar diye kartlarımızın üzerinde belediyemizin logosu dahi yok. Sadece okulumuzun ismi var, öğrencimizin ismi var. Kantin kartımız bu şekilde devam ediyor. İkram araçlarımızla birlikte liselerimizin önlerinde, ortaokullarımızda, ilkokullarımızın önünde poğaça değil de çorba. Sabahları çocuklarımız yani aç derslere girmesinler ya da bir poğaçayla derse girmesinler düşüncesiyle bizim dört tane beş tane lisemiz var Erenler'de, Etbalık'ın orada. Araçlarımızın bir tanesi orada olacak, bir tanesi ilkokulların, ilköğretimlerin önünde olacak ve sabahları çorba dağıtımı şeklimizde yani çocuklarımız orada bir kase çorba içip ekmeğiyle birlikte yani O tok bir şekilde, kahvaltısını yapmış bir şekilde derslerine girmelerini temin edeceğiz. Bu ikram araçlarımızla birlikte yaptığımız bir çalışma. Bunu devam ettiriyoruz. Biz yirmi bir tane projemizden on sekiz tanesini hayata geçirdik. Bunların üç tanesi proje aşamasında ve diğerleri ise uygulama aşamasındadır. Biz Erenler için yapılması gereken neyse yapıyoruz. Çok böyle reklam yapalım, işte insanlar bizleri alkışlasın, böyle bir noktada değiliz. Yapmayacağız da bunu. Sadece insanlarımız faydalansın. Biz insanların gizli bir teşekkürüne, gizli bir duasına razıyız. Bunu da uygulamamız bu şekilde devam edecek.